Arkadaşlar iş yerimiz burası. Burada elli kişi çalışıyordu. elli kişi. Şu anda bir iki tane yardım etmeye gelen arkadaşlarımız var. Size göstereyim. Yukarıyı göstereyim. Göstereyim. Herkes milyon dolarlardan bahsediyor. Ama bizim cebimizde kuruş yok. Kredilerden bahsediyor. Kimsenin kredi verdiği yok. iki bin on dokuzun birinci ay ile beşinci ay arası cironla iki bin yirminin birinci ay ile beşinci ay cirosunu değerlendiriyorlar. Ama biz iki bin yirmi birdeyiz. Üstünden bir yıl geçmiş. Hala bize ne anlatıyorlar? Biz bu parayı nasıl alacağız? Nasıl destek olacak? Kimlerle görüşeceğiz? Ne yapacağız? Rüşvet mi vereceğiz? Yoksa banka müdürünü yemeğe mi götüreceğiz? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Ben bilmiyorum yani. Nasıl yapacağız? Evet. Alın iş yeri burası işte. Burada tam kırk beş elli kişi çalışıyordu. Alın virane gibi. Virane gibi. Görüyorsunuz. Buralar virane gibi. Bakın. Ev sahibine, dükkan sahibine pardon, yüz yirmi milyar liralık çek verdim. Şey, seksen beş milyar çek, yirmi milyar da senet yaptım. Ben bu paraları nasıl ödeyeceğim? sekizinci ayın sonuna, dokuzuncu aya bu çeklerin ödemesi var. Yanlış anlamayın, ben burada genel ev çalıştırmıyorum. Hırsızlık da yapmıyorum. Uyuşturucu da satmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Burada, burada böyle bir iş yeri var. Aşağı yukarı bin metrekare bir yer. Burada ben ticaret yapmaya çalışıyorum. Bu ticareti biz nasıl yapacağız? Bankada tanıdığımız, bakanlıkta tanıdığımız, orada burada tanıdığımız varsa mı yapacağız biz bu işi? Nasıl yapacağız?